Arkadaşlar yaptığım deneye bakıyorum şimdi. Az önce o <laughs> açılmıyor. Arkadaşlar birazcık bekliyorum ben. Ondan sonra devam edeceğiz. iki üç saniye bekleyeceğiz arkadaşlar. Bizim dolabın özelliği bu çünkü. Arkadaşlar bir daha deniyorum. bir, iki, üç, bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Arkadaşlar gücüm yetmiyor. Birkaç saniye daha bekliyoruz. Pising. Arkadaşlar işte. Tamam. Aldım. Arkadaşlar benim kattığım bardağın şurasına geliyordu. Şimdi fark ettiyseniz şey olmuş. Bakalım kolay çıkabilecek mi? Çünkü böyle şeyler biraz zor çıkıyor. Kapatalım dolabı. Şöyle. Arkadaşlar çok kolay çıktı ve böyle baloncuklu bir şeyler oldu. Arkadaşlar içinde delik oluşmuş. Ve birazcık da gazoz oldu. <laughs> Gazoz kokuyor. Gazozdan oldu zaten. Arkadaşlar bakın içindeki karpuz. Arkadaşlar karpuzlar yok olmuş resmen. Bir şu büyüğü koyduğumuz iyi olmuş çünkü o, o yok olamamış artık. Şimdi arkadaşlar tadına bakıyoruz. İlk önce şuradan ısırık, ısırık alacağım. Sonra şuradan. Bardağından çıkarmıyoruz. Yine çok soğuk. Aa. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Deniyoruz. Arkadaşlar deniyoruz. Arkadaşlar süper, şimdi karpuzun yerinden deniyoruz. Tam şuradan ısırdım ve tadı çok güzel. Arkadaşlar bu arada bunun içi delinmiş. Görüyorsanız. Aa, bakın parmağımla kaldırdım arkadaşlar. Elimden. Aa. Deniyorum. Ay bu şey oldu. Tüylerim diken diken oldu. Deniyoruz. Karpuzun tadı biraz değişmiş gibi arkadaşlar ama çok güzel olmuş tadı. Aa, dişim dondu. Karpuzun tadı nasıl desem arkadaşlar, böyle buz gibi. Nasıl diyeyim, bir şey buzla bir şeyin karışımı gibi. Tadı çok güzel ama. Buradan bir tane sevdiğim kanalın e, denemesini istiyorum bunu. Arkadaşlar. Yani onun da izlemesine yardımcı olursanız teşekkür ederim. Arkadaşlar e, yorumlara hani abone olup like atanlara atanların kanalını şey yapmayı düşünüyorum. Haydi bakalım. Arkadaşlar bu arada bahsettiğim delik burada. Şöyle bir delik var.
Girdikçe de giriyor elim. Ah elim dondu. İşte. Aha. Bir daha ısırık alacağım. Hmm.
Güzel. Şunu göstereyim şöyle.
Arkadaşlar tadı çok güzel. Süper. Yani bayıldım.
Zaten güzel yani ya.
Susar mısınız kameranın? Hmm. Arkadaşlar bu arada öyle bir kabarcıklar oluşmuş ki. <laughs> Ama tadı mükemmel. Arkadaşlar inanmamanız durumunda şöyle. Bakın hiçbir şey yok. Arkadaşlar çok güzel görünüyor. Bakın hiçbir şey yok arkadaşlar. Ne buradan şey var ne buradan. Hiçbir şey. Şöyle direkt ben sokuyorum şöyle. Aa, girdikçe giriyor lan bu. Bu çok güzel kaşıkla yenir. Kaşık alıp geliyorum.
Hadi yüreğim ağrıyor. Ağrıyor.
Arkadaşlar çay yaptım ama çayımın tadı bir tuhaf görünüyor şu an. İkisini beraber yiyeceğim. Bakalım ikisi birbirine uyacak.
Şu kafayı da göster. Arkadaşlar.
Çok güzel tadı arkadaşlar. İçi erimiş. Şöyle alıyorsun. Hem karpuz tadı geliyor hem de Sprite'ın, yani gazozun.
Canım çekti.
Süper. En çok gazozun tadı geliyor.
Oo. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar benim evde yapabildiğim şeyler bu kadar da.
Abla hepsi gösteriyor.
Deneyimiz, deneyimiz süper. Arkadaşlar yazın çok sıcak olduğunda bunu yapıp yiyebilirsiniz. Yalnız bir saat ya da iki saat beklemesi gerekiyor. üç saat de olabilir ben. Ee, öğlen namazından önce falan koydum bunu. Bizim öğlen namazı bir on geç okunuyor ve şu an saat kaç bilmiyorum. Saate bakayım. üçü elli bir geçiyor. iki saat veya üç saat olmak üzere.
Bir kere de şundan dene. Bunu hiç denemedim.
Arkadaşlar bu arada ben hayvan resmini çiziyorum.
Bir kere de.
Dur.
Karpuz yiyeyim.
Hepsini yeme lan. Karpuzu parçalayıp içine atabilirsiniz. Arkadaşlar böyle çok güzel oluyor. Dondurma niyetine yiyebilirsiniz.
Dur göstereyim. Bir göstereyim ben.
Şey, hemen kaktüs göster. Oo.
Arkadaşlar ikiye bölündü. Yazın dondurma niyetine yiyebilirsiniz. Deneyiminiz başarıyla sonuçlandı.